Trabzonspor uzun süredir araştırma halinde olduğu stoper transferini Portekiz'den yapabilir. Record gazetesinin haberine göre Bordo Mavililer Kasapia takımının stoperi Ruben Kluivert'i istediğini yazdı. Fransa ve İtalya'dan da talipleri olan 24 yaşındaki Hollandalı stoper daha önce Adana Demirspor'u da çalıştıran AC Milan ve Hollanda'nın efsane golcüsü Patrick Kluivert'in oğlu. Babası Endonezya'nın hocası hali hazırda Endonezya milli takımını çalıştıran Patrick Kluivert'in diğer oğlu Justin, Premier Lig takımlarından Bournemouth forması giyiyor. Diğer kardeşleri Quincy ile Shane ise futbolcu. Büyü babası Kenneth de yine eski bir futbolcu. Ruben sezon başında Dordrecht'ten Kasapia'ya transfer oldu. 21 maçta 1 gol ve 1 asist bu sezon Portekiz Ligi'nde 21 maçta 1 gol ve 1 asistle oynayan bir. 87 Lig stoper Kulüweert'in Trabzonspor'a transferi Adana Demirspor macerası sıkıntılı geçen babası Patrick tarafından engellenebilir. Patrick Kulüweert alacaklarını tahsil edemediği için Adana Demirspor'u FIFA'ya şikayet etti. Ayrıca sert tepki verdiği açıklamalar yaptı.